Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavında stresi, heyecanı yenmek için ne yapılması gerekiyor? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, hadi hemen videomuza geçelim. Lütfen abone olun çünkü abone olmayıp da izleyen kullanıcı sayısı yüzde seksen. Yani birazcık da destek çıkın lütfen. Bir yüz bin olalım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, öğrencilerimizin stresini, heyecanını yenmesi için ilk başta sınav anında o soruya odaklanması gerekiyor. Yani şöyle diyelim, siz bir Türkçe'ye de başladınız sınava, paragraf uzun, işte paragrafı okurken ara, arada şöyle şeyler giriyor aklınıza. Diyorsunuz ki acaba sınavı kazanamazsam ne olacak, ne yapacağım vesaire vesaire. Hep bunlar aklınıza girecek. Siz de o anda işte buradan çıkacaksınız. Örnek veriyorum, paragrafta bir hikaye varsa, işte tavşanla aslanın hikayesi vardır. Çok örnek verdim şu anda. Eğer böyle bir mesela paragraf vardır, siz de ne yapacaksınız? O paragrafın içinde olacaksınız. Yani o anı yaşıyormuş gibi, aslanla tavşanın anını yaşıyormuş gibi o paragrafı okuyacaksınız. Ee, onu canlandıracaksınız aklınızda ki sınav anında işte kazanamazsam ne yaparım edemem, e, şeyleri aklınıza gelmeyecek ve stresten uzak kalacaksınız. Çünkü o an sizin aklınız o soruda olacak. Ondan sonra diğer sorularda da yine aynı taktiği yaptıkça bakıyorsunuz ben soruları yapıyorum diye zaten motive olacaksınız ve motive olduğunuz için de bir daha soruları takır takır yapmaya devam edeceksiniz. O yüzden diyoruz hiç heyecan yapmayın. Heyecan gerektirecek bir şey yok. Bakın heyecan size eksi beş net, eksi on net kaybettirir. O yüzden heyecandan uzak duruyoruz. Zaten sizler kazanacaksınız. Çalıştınız, çabaladınız. Zaten bu işin sonunda da kazanan siz olacaksınız. O yüzden sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.